Değerli izleyicilerimiz, bugün günün detayında ayrıntılarına inmek istediğimiz konu aslında Türkiye'nin Afrika açılımı ve Kuzey Afrika'da yaşanan gelişmeler. Stüdyo konuğumuz ise ORSAM Orta Doğu uzmanı Nebahat Tanrıverdi Yaşar. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sizinle birlikte bizi çok ilgilendiren bir alanla, özellikle son dönemde önemli hamleler yaptığımız bir alanla ilgili konuşmak istiyoruz. Fakat öncesinde genel bir çerçeve çizmesi açısından şunu sormak istiyorum. Uluslararası literatür taradığımız zaman ya da Türkiye'de uluslararası ilişkilere ilişkin çalışmaları taradığımız zaman şöyle bir kaygıya rastlıyoruz aslında. Acaba Türkiye Afrika'ya, Kuzey Afrika'ya bu denli odaklanarak, buna yönelik bir açılım yaparak orada potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Böyle bir potansiyel var mı? Gerçekten bu emeğe değebilecek bir alan mıdır bu alan?
Aslında bu konu özellikle Afrika açılımıyla birlikte çok tartışılmaya başlandı son 6-7 yıl içerisinde. 2008'de İstanbul'da ilk Afrika açılımına dair ilk zirve gerçekleştiği zaman işte Afrika'nın potansiyeli tartışılıyordu. Kuşkusuz kıta bütün olarak önemli bir potansiyel taşıyor bugün dünyada. Hem Çin'in Uzak Doğu'nun artan ilgisinden bunu anlıyoruz. Hem Batı'nın başta Amerika olmak üzere, çünkü Afrikom daha yeni kuruldu aynı zamanda. Artan bu çok odaklı ilginin aslında kıtada önemli bir potansiyel olduğunu gösterdiğini düşünüyorum ben. Türkiye'nin de aslında o yüzden genel anlamda Afrika açılımına yönelmesi ve bu yönde çok ciddi politikalar izlemesi ki geçtiğimiz günlerde zirvenin ikincisi gerçekleşti. O nedenle Türkiye'nin dış politikasında önemli bir unsuru taşıyor şu anda. Kuzey Afrika'da bunun en önemli parçalarından bir tanesi.
Sayın Yaşar, şunu öğrenmek istiyorum. Tunus önemli kritik bir süreçten geçiyor. Seçimin ikinci ayağı gerçekleştirilecek. Siz seçim sonuçlarından ne bekliyorsunuz?
Şu anda aslında Tunus'ta siyaset fazlasıyla kutuplaşmış durumda. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci tura kalması nedeniyle. Çok kısa bir süre önce de bir parlamento seçimleri gerçekleştirdiler. Parlamento seçimlerinde Nida Tunus ki aslında bir çatı organizasyon kendisi. Hem daha önce yani Bin Ali döneminde muhalefetin çeşitli odaklarını içerisinde taşıyor. Hem eski ve şu yani 2011 sonrası yasaklanan eski rejim partisinin unsurlarını taşıyor. O nedenle daha çok çatı organizasyon ve parlamento seçimlerinde çok önemli bir başarı elde etti. Ve bu başarıyı Cumhurbaşkanı seçimlerinin ilk turunda da devşirdi. Yani bu konuda başarılı stratejiler izliyor. Özellikle güvenlik söylemini, istikrar söylemini ön plana çıkararak.
Bunu da aslında bir anlamda siyasal İslam karşıtlığı üzerinden yaptığını görüyoruz. Benzer bir strateji sürpriz bir şekilde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de uygulandı. Sürpriz diyorum çünkü bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Nahda Partisi aday göstermemişti. Siyasal İslam karşıtlığı üzerinden bir kutuplaşmaya mahal vermemek için. Fakat daha önce, yani bu seçimlerden önce hükümetin ortaklarından olan CPR, Ettekatol, yani Nahda'nın ittifaklarından partileri işbirliğiyle suçlayan Nida Tunus, Marzuki'yi de benzer suçlamalarla gene İslamcı karşıtlığı, siyasal İslamcılık karşıtlığıyla bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de suçluyor. İlk turda önemli bir başarı elde etmişti. Bu başarıyı anladığım kadarıyla evet sürdürecek gibi görünüyor.
Sürdürecek.
Fakat gene de hani sürpriz beklemek hala mümkün. Çünkü ilk turda oy oranları birbirine çok yakındı. Bu aslında ikinci turda da aslında şaşırtıcı sonuçların çıkmasına da neden olabilir.
Çizdiğiniz tablo bize gerçekten Tunus'ta başta belirttiğiniz gibi inanılmaz bir kutuplaşmanın yaşandığını gösteriyor. Peki seçim sonuçları Tunus'un dış politikasına yansır mı?
Yani şöyle, Tunus'un çok dış politikasını değiştirmeyecektir ilk etapta. Çünkü Tunus'ta bizim gördüğümüz, evet, rejim partisinin özellikle siyasete dönme ihtimali çok ciddi bir şekilde konuşulmakta. İç siyaset çok ön planda. Fakat dış politikasında çok büyük bir sapma olmayacaktır. Çünkü zaten 2011 sonrasında çok büyük bir sapma yaşanmadı. Gelişen ilişkiler görüyoruz, özellikle Turkiye ile. Fakat dediğim gibi yani öncelik iç siyaset olacaktır. Dış politikada gene benzer bir yaklaşım devam edeceğe benziyor.
Bu Orta Doğu'da yaşanan sivil halk hareketlerinin kıvılcımları aslında Tunus'ta ateşlendi diyebiliriz. Peki Tunus'un bu devrimin yaşandığı, bu halk hareketlerinin yaşandığı diğer ülkelere örnek olabilecek vasıfta olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani ben aslında son 3 yılda yaptığım bütün çalışmalarda bunu sürekli dile getirdim. Çünkü Tunus aslında sorunların uzlaşarak çözüldüğü ender örneklerden bir tanesi bölgenin tamamına bakıldığı zaman. Her ne kadar siyaset kutuplaşsa da, çok suçlayıcı söylemler kullanılsa da, ki özellikle bu son Cumhurbaşkanı seçimlerinde ve parlamento seçimlerinde gördük biz bunu, fakat gene de aktörler özellikle koalisyon kurmak zorunda oldukları için her halükarda uzlaşmak için bir parça yer bırakıyorlar siyasette.
Mutlaka.
O nedenle Tunus bu uzlaşmaya bıraktığı, siyasette uzlaşmaya bıraktığı bu yer, alan açtığı alan açısından çok önemli bir örnek ve bir aslında model tartışmaları son 3 yıldır çok sıkı bir şekilde tartışılıyordu. Mısır'da darbenin ardından aslında Tunus'un örnek olması konusunda yeniden bir bakmak lazım. Özellikle bu son, yani çünkü yani biz bütün Arap Baharı ile değişen yerlerde ya iç savaş gördük ya da iktidarın zor kullanarak alındığını, Mısır örneğinde zor kullanarak alındığını gördük.
Evet.
Mısır bunun yegane örneği. Yani seçimlerle görev ve güç devrimi yapıldığı yegane örnek.
Tunus. Evet, Mısır'a vurgu yaptınız. Ben de tam o konuya gelmek istiyorum. Mısır'da yaşanan süreç de Türkiye tarafından ve elbette ki tüm bölgesel ve uluslararası aktörler tarafından yakından takip ediliyor. Dün gerçekleştirilen bir toplantıda Körfez ülkelerinden Sisi'ye destek kararı çıktı. Bu karar şaşırtıcı mıydı? Bu sürece nasıl gelindi Nebahat Hanım?
Aslında şaşırtıcı olan Katar'ın yeni konumu. Çünkü 3 Temmuz darbesinden sonra Katar hariç diğer Körfez ülkelerinin tamamı, ki bunlardan ortaklardan özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan daha çok ön plana çıkmakta. Bu ülkelerin tamamı darbeye destek verdiler. Özellikle sadece siyasal anlamda destek vermekle kalmadılar. Darbeden sonra ekonomik anlamda zorda kalan rejime yardım etmek amacıyla pek çok hibe programı, yatırımlar ve kredi yardımı aracılığıyla rejime destek de verdiler fiilen. Siyasi anlamda da çok fazla girişimlerini gördük. Özellikle uluslararası anlamda meşruiyet kazanması için. Keza Libya'da operasyonlarda da Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın birlikte hareket ettiğini gördük biz son yaklaşık bir yıl içerisinde. Katar bu kutubun tamamen dışındaydı. Özellikle Sisi'yi çok yüksek sesle eleştiren siyasi aktörlerin arasında önemli aktörlerden bir tanesiydi. Fakat bu durum, yani Katar'ın dış politikasında özellikle darbeyi kınaması, Müslüman kardeşlerin siyasi sürece dahil edilmesi gerektiğini yüksek sesle söylemesi siyasal bir krize neden olmuştu Körfez İşbirliği Konseyi içerisinde. Ve kısa bir süre önce diplomatları da çekmişlerdi diğer Körfez ülkeleri Katar'dan. Mısır'a dahil bu diplomatik krize.
Yalnızlaştırıldı yani.
Evet, bir izolasyon vardı. İlk aşamada kendisinden, Katar'dan yüksek sesle hem Mısır'ı, Sisi'yi desteklemesi talep edilmekteydi. Aynı zamanda Müslüman Kardeşlerin çeşitli üyeleri Katar'daydı. Onları sınır dışı etmesi istenmişti. Katar'ın aslında bu son Körfez İşbirliği Konseyi toplantısında bu çizgiye geldiğini görüyoruz biz. Çünkü hem Körfez İşbirliği Konseyi'nin son toplantısının Doha'da gerçekleşmesi, Katar'da gerçekleşmesi, bu aslında bu anlamda ki karışıklığın sona erdirildiğini, yani fikir anlaşmazlığının sona erdiğini gösteriyor.
Bitti, siz de yapıyoruz mesajı.
Evet, çok önemli, evet, çok önemli bir siyasi mesaj.
Öyle değil mi? Kriz bitti.
Aynı zamanda Dışişleri Bakanı da açıklamada bulundu. Yol haritasını destekliyoruz dedi Sisi'nin. Bu da önemli bir dönüm noktası. Bu noktada yani Körfez ülkeleri içerisinde artık Mısır'da rejime destek vermeyen bir aktör kalmamış bulunuyor son durumda.
Körfez ülkeleri içerisinde kalmadı ama sizden Türkiye'nin durumunu da değerlendirmenizi rica ediyorum. Çünkü Türkiye'nin tavrı bu konuda bildiğimiz kadarıyla net. Peki Türkiye yalnız mı bu süreçte?
Yani şu anda göründü, yani Körfez ülkeleri içerisinde Katar, Türkiye ile birlikte Darbeyi reddeden önemli aktörlerden bir tanesiydi. Katar'ın da bu ittifaktan ayrılması, Türkiye'nin özellikle Mısır'da yaşanan bu trajediye, bu drama ses çıkaran, aslında itiraz eden tek aktör olması ile. Yani gelinen nokta bugün maalesef bu. Bugün Mısır'da duruma Türkiye'den başka itiraz eden başka bir aktör yok. Fakat Türkiye'nin özellikle Libya'da son zamanlarda üstlendiği arabulucu pozisyonu çok önemli. Benzer bir pozisyonun orta vadede, uzun vadede Mısır'da gerçekleşme ihtimalini de konuşmak gerekiyor.
Var mı böyle bir ihtimal?
Yani şöyle, kısa vadede bunun hakkında konuşmak çok mümkün değil. Fakat şu gerçeği de,
Zira Nebahat Hanım, haberlere bakıyoruz. Mesela Türk vatandaşlarının seyahatlerine ilişkin bile bir takım düzenlemeler var Mısır tarafından atılan adımlarda.
evet.
Bu sanki krizi biraz daha derinleştirmeye yönelik adımlar olarak da algılanıyor. Ama şimdi siz farklı bir bakış açısı getiriyorsunuz. Arabulucu olması Türkiye'nin böyle bir potansiyel var diyorsunuz. Gerçekten böyle bir potansiyel var mı?
Yani bu potansiyeli şundan görüyorum. Evet, şu an için aslında yani böyle bir potansiyelden bahsetmek aslında iyimser bir yaklaşım.
Evet.
Doğruyu konuşmak gerekirse.
Evet.
Fakat son anayasa ile birlikte Mısır'da kurulan siyasal denklem çok istikrar yaratacak bir denklem değil. Fazlaca bürokrasinin üzerine yüklenmiş bir yetki alanı görüyoruz son düzenleme ile birlikte. Bu yetki alanı illaki hem bürokrasi arasında güç dağılımı, güç mücadelesine neden olacaktır orta vadede, hem de diğer siyasi aktörlere fazla bir şey vermediği için, özellikle Mısırlara fazla bir şey vaat etmediği için siyasi krizlere neden olacaktır. Kısa vadede bugün biz Mısır'da darbenin aslında kendini yerleştirdiğini görüyoruz. Uluslararası anlamda destek kazanmış görünüyor. Ekonomik anlamda kendini yenilemiş görünüyor. Fakat dediğim gibi bu çok sürdürülebilir bir düzen değil. Şu anda aslında cebir kullanarak kendini devam ettirmekte, yardımlar vasıtasıyla kendini devam ettirmekte. Fakat önümüzdeki ilk 10 yıl içerisinde biz Mısır'da daha ciddi krizlerin, siyasi ve ekonomik krizlerin yaşandığını göreceğiz.
Çünkü bu sürdürülebilir bir sistem değil anladığım kadarıyla.
Sistem değil, evet değil. O nedenle ben Türkiye'nin orta ve uzun vadede uzlaştırmacı tavrıyla daha fazla bir rol oynayacağını aslında düşünmek mümkün diyorum. Çünkü Libya'da da bütün aktörler arasında, bütün aktörlerle görüşebilen fazla bir uluslararası aktörden bahsedemiyoruz. Herkes bir yer seçmiş. En son Türkiye'nin, evet, maalesef öyle.
Herkes köşesini koruyor anladığım kadarıyla, öyle değil mi Nebahat Hanım?
En son Türkiye'nin yaptığı ziyarette gördük biz ki Türkiye hem Trablus'a gitti, hem Tobruk'a gitti. Her iki komisyon, her iki mecliste de görüştü. Bir şekilde aslında bu trajediyi engelleyebilecek ya da bir uzlaşıyı ortaya çıkabilecek bazı aktörlerin devreye girmesi gerekiyor. Ben Türkiye'nin özellikle Kuzey Afrika'da Bu potansiyeli koruduğunu düşünüyorum.
Üstelik Türkiye'nin şu potansiyeline de, şu alanda da potansiyeline de dikkat çekmek lazım. Bizim ilişkilerimiz yalnızca çıkarlar üzerine kurulmuş ilişkiler değil. Zira bu topraklarla tarihi kültürel bağlarımız devam ediyor ve halklar arasındaki kardeşlik hukuku da belki de dış politikamızın en önemli araçlarından bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet, yani o konuda haklısınız. Türkiye'nin kullanabileceği daha fazla enstrümanlar var.
Enstrüman var.
Önümüzdeki dönemde daha da etkin bir aktör olarak bölgede, özellikle Kuzey Afrika'da, yani Libya'da, Tunus'ta daha fazla rol üstleneceğini göreceğimizi düşünüyorum ben.
İnşallah arabuluculuğu vasıtasıyla, Türkiye'nin arabuluculuğu vasıtasıyla bölgedeki bütün sorunlar çözülür. Zira en büyük zararı bölge halkları çekiyor. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizi tekrar konuk edeceğiz.